Evet İdris Bey merhabalar.
Merhaba Sezgin Bey.
Yaylada gerçekten e, süper bir manzara ve siz de şu anda mangal mı yakacaksınız?
Semaver yakacağız efendim.
Evet, gerçekten çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, gene de bu yayla evine girelim. Evet, kar...
Gel Sezgin abi semaveri yakar.
Evet, semaver yanıyor.
Evet. Çay demleyeceğim.
Güzi... Güzine sobası yine bizim bu yayla evlerimiz hep böyle genelde.
Evet.
Evet, ne diyorsun yaylada yaşam nasıl?
E, idare edik.
İyi mi diyorsun?
Yaylamızda kötü olur mu?
Ne var hayvan olarak sizde?
Koyun var, geçi var, inek var, her şey var.
Değil mi? Evet.
Olmayan yok.
Var, tüm hayvanlar var diyorsun.
Hepsinden de var.
Evet, semaverimiz de yanıyor. Biraz önce yolda da bahsetmiştim. Gerçekten yaylamız da doğa harikası. Diğer çadıra gidelim, bir bakalım. Burada, evet, tavuklar yaylada, inekler. Evet, evet. Ah, yumurtlayacak herhalde tavuklar. Merhaba ablacığım, nasıl yaylada?
Merhaba, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin kardeş, hoş geldin.
Nasıl yaylada? Gerçekten güzel.
Aha, aha bak bak, <laughs> ev içi.
Dün gece de yağmur yağdı galiba.
Dün akşamdan yağmur yağdı yavrum, şimşek çaktı göküyle zöhrümü.
Anamı aldım ve yaylaya geldim.
<laughs> Ana, ananı alacağım tabii, ananı da alacağım, bizi de alacağız Sezgi.
Anam, değil mi?
Anan bizim hayatımız. <laughs>
<laughs> Evet.
Nasıl anlaşıyorsunuz diyorlar. Siz o yaşlı sesleri.
Değil mi?
Kafan koymasının yaşlılığına ne alakası?
Sırdaşsınız demek ki. Evet, burada güzine sobayı kurmuşsunuz, değil mi?
Hı hı.
Ev bayağı sıcak ama, değil mi?
Doğal doğal.
Burası tepe olmasına rağmen.
Sıcak.
Evet.
Sütümüz, yoğurdumuz, ha böyle işte hepsi evin içinde, buzdolabı, <laughs> yatak odası.
Yoğurtları götürüp satıyorsunuz pazarda.
Hı hı. Yoğurtları satıyor.
Evet, yayla yoğurtları. Gerçekten destek yoğurtları da meşhur bu bölgede.
Yoğurtlarımızı satıyoruz.
Evde süt, yağmur kokuları ve toprak.
İdris Bey, isterseniz ben sizi İdris Bey, e, bu kamelya alıp iki e, söyleşi yapalım diyorum.
Buyurun Sezgin Bey.
Evet, gönül dostları, yayladaki serüvenimiz devam ediyor. Doğa harikası yaylamız. Görüldüğü gibi Türk toplumunun yaylada, ovada, yörük çadırları gibi çadırlarda yaşamı böyle devam ediyor. Gönül dostlarına buradan kucak dolusu selamlar yaylada. Evet.
Biliyorsun iyiymiş ha.
İdris Bey,
Buyurun Sezgin Bey.
ee, siz her gün memleketten, köyden gidip geliyorsunuz buraya.
Evet.
Şuraya geçip de.
Minder ver lan.
Aşağıda da e, yine Alan, Nazmi Uçaş ve arkadaş şeyinin yaşadıkları buradaki yerler mevcut.
Buyurun Sezgin Bey kameramıza.
Karşı e, görülen köyde daha önceden Destek'in mahallesi olan Karamuk köyü. Burası ormanın zirvesi, Akdağ'ın etekleri burası. Evet İdris Bey, Kamelya'da gerçekten e, bugün gelirken de bahsettim.
Buyurun Sezgin Bey. Süper.
Müziğimiz de güzel değil mi? Gül Pempe'yle çıktık yola.
Evet. Evet.
Nasıl burada yaşam nasıl? E, hayvancılık, yoğurt
Burada süper.
güzel. Tavuğunuz, e, ineğiniz, hepsi, tüm hayvan var diyorsun.
Hepsi var. Her her bir hayvan var.
Evet. Gerçekten mükemmel. Ne zaman diğer yaylalara geçiyorsunuz?
İki ay sonra.
Yani bu yaylaya gelişiniz öbür yaylaların ekili oluşundan tahminim değil mi?
He, evet. Ot biçildiğinden iki ay burada duruyor. Ramazan bayramından sonra önüne göçüyor.
Evet. Yani şeyden sonra göçüyoruz o tarafa diyorsun.
He, bayramdan sonra.
Evet İdris Bey, ben bu güzel misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.